Sevgili seyirciler, Ordu engelliler için iyi bir yaşam kalitesi vaat etmiyor. En temel sorun da toplumsal bakış açısı. Fiziki engeller zor da olsa aşılıyor ama insanların umursamaz tavırlarını ve ön yargılarını kırmak kolay değil. Haberimizdeki işgal örneğinde olduğu gibi.
Burası Atatürk Spor Salonu. İçeride Ordu Belediyesi Bedensel Engelliler Basketbol takımıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Basketbol takımının Süper Lig mücadelesi devam ediyor. Salona seyirci kapısından girecek engelliler için tek geçiş rampası var. Rampa standartlara uygun olmasa da tekerlekli sandalye ile gelen engelliler yardım alarak salona girebiliyor. Ama bu kez yardım da çok fazla işe yaramıyor çünkü rampanın önünü bu araç işgal etmiş.
Biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Anons yaptılar şimdi içeride.
İçeri giremiyorsunuz.
Araba çekilir mi ya?
Geri zekalı.
Anons yapsa mı acaba
Niye bu park ediyor ki oraya? Her yerde bu böyle ki. Tek burada değil yani.
Bunlar bile kaldı.
Ya bunu alın burada şey engelliler giremiyor. Buraya park etmiş ya. Bir telefon aç da gelsin. Ha bir de eczacıymış bak yani. Bir de eczacıymış.
Dışarıda kalan engelliler havanın soğuğuna daha fazla dayanamayınca salona girmek için akrobasi hareketleri yapmaya karar veriyorlar.
Ben bunu çekebilir miyim?
Bir yardım edin de şunlara.
Arabayı
Buradan bir yardım edin de çocuklar. Bir şöyle bir kaldırın şeyinden. Şöyle bir kaldır.
Kaldır.
Çek şöyle
Kaldırma.
Ablacığım gel. Abla ben otoparkta derim ki otoparkta orada oturayım.
Hadi hadi bu arabayı bulur sahibini.
Murat Eczanesi.
Hayret bir şey.
Aradan uzun süre geçiyor ve aracın sahibi nihayet geliyor. Hiçbir şey olmamış gibi aracını işgal ettiği yerden alıyor.